Abi bizim bu arkadaşlar biraz sıkıntılı, idare et.
Sıkıntı yok.
Şunlar abi.
Bizim takımımız, bizim takımımız eğlencelidir abi. Hoş geldin.
Ee, iyi o zaman.
Zevk alırsın oynarken.
İnşallah.
Ra- Ramazan abi yani bu bir numara Shinozuka bizim en büyüğümüz. O ne derse bizim için o.
Tamam.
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 Abi George Pul atlıyoruz biz de yine o.
Geldim. Kaç kişi geliyor?
Ya kaç kişi gelirse gelsin.
Üstte bir dört kişi var.
Burada burada Sümer abim de Ramazan abi var ya.
Orada iki kişi var.
Ey yavrum.
Bir ayrılın, bir ayrılın.
Kazım azıcık sessiz olur musun?
Bir ayrılın, bir ayrılın.
Ee,
Ama kimse atlamadı mı?
tabanca yok.
Atladı ya.
Tabanca bulamadım. Aha,
Eyvah.
Bu benim Ramazan abi bana koş.
Kazım düştü.
S K S ile ateş eden siz
Gel abi kaç, gel abi gel.
Bu
Kaçıyor.
misiniz?
adamlar
Yanımda adam var.
Kazım içeri gel Kazım. Beni de öldürteceksin, o bir şey değil. Kendi başını yedi.
Thank you. Thank you.
Var mı?
Kazım ben şimdi müdahale ediyorum bak olaya.
Hangarın kapısında.
Ömer abinin önündekini yıktım. Geldim.
Ha siktir. Bitirecek beni.
Adam
Abi sana gelemem.
Geliyor.
Kazım'ı ayrı kaldır. Seni ayrı kaldır. Volkan'ı ayrı kaldır.
Ben öldüm abi.
Thank you.
E sizi vuranların hepsini öldürdüm.
Abi seni de kaldıracağım merak etme.
Şu bandajı bir basayım da.
Yok ya.
O adam oradaydı ha. Beni lootluyordu. Beni lootluyordur kesin.
Ayak sesi geliyor.
Dur baba dur.
Kazım arkanda adam var. Nereye gidiyor?
Adam geldi. Abi ya bu ne ya? Eyvah eyvah. Soluna kalacak adam, dikkat et.
Mesut.
Kazım bir destek at.
Ben de kit, loot hiçbir şey yok ki.
Geldi adam.
Senin kafanı.
Sen yeter Kazım. Destek atacak öyle bir destek atabilirsin. Abi senin kitin yok galiba. Sana bir kit salayım.
Yok, adam da vardır ya. Al kitini sen.
Var var, benim benim kit almıştır adam.
Bende var, bende var.
Drop düştü.
Abi fişek de bedava. Koş Kazım hemen. Koş Kazım koş.
Kazım o tarz işlere hemen gider.
Gidiyor zaten.
Adam senin fişeği de almış Volki.
En baştaki konteynerların orada.
Abi konteyner hangarın orada.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Camiye gitti abi, gelirler.
<laughs> Başka kitim yok ama. Abi bir şekilde adamları kaldırmaya gitmemiz lazım.
Vurayım dedim ona ama artık.
Thank you.
Ne var lan?
Gidelim abi.
Ne bağırıyor? İyi sen ne yapıyorsun?
Volki sesi kapat öyle oyna. Arkada buggy varmış bak.
Hı hı. Geliyor mu?
Ya biri arıyor mu beni?
Thanks.
Abi oraya atlamıyorum ya. Burada çünkü atlayayım mı?
Benim sesim az.
Ulan silah dürbün takılmamış iyi mi?
Ee, bir şey yok burada.
Öbür adam nerede? Mermi kalmadı. Onun lootuna bakmaya gidiyorum.
Oo buradaymış.
Yedi bir tane şurada.
Marked a location.
Benden de yedi.
Şimdi tamam değil mi? Eyvallah.
Volki sana desteğe geliyorum dostum.
Eyvah, canım da yok.
Basamıyorum ya.
Canım yok, adam şu evde.
Marked a location.
O evde de var, önümdeki evde de var.
Öldürdüm onu.
Volk sana uzaktan destek sağladım kardeşim.
Ar- arkadan arkadan fişek attılar.
Allah razı olsun.
Kapatıp açınca gitmiş bütün ayarları.
Niye boyamadı ya?
Yok, ayarları gitmiş.
Hah, al ben sana al ben sana boyadım.
Oyunu komple sildim, bir daha yükledim de.
Paketleri yüklemen lazım.
Oo.
Form up.
Yüklü hepsi de seçili değil.
Kazım buradaysan söyle gelelim. Burada değilsen
Buradayım abi, gelin gelin.
şunu al ki Volki.
Ramazan abi sana salacağım bak arabayı şimdi. Kazım'ın yanına gidince.
Şurada drop atmış. Drop'a gitsek daha mantıklı. Kazım yanına gideceğim.
Saldım abi sana.
Form up.
Ya Volkan öyle saldım falan diye konuşmasan kardeşim.
Ne yap?
<laughs>
Ne diyeyim abi?
Abi bir tuhaf oluyorum. Daha hani sana uzatıyorum falan de abi. Sana vereyim abi de.
Şurada bak dur istiyorsan M yirmi dört alalım sana.
Marked a location.
Alalım hadi.
Çok iyi benden. Yakınında adam var.
Muhtemelen yanacak.
Kazım.
Bravo Kazım.
Kazım burada adam bak.
Adam bu adam ufak evde.
Help!
Lan! Böyle bir şey yok.
Kazım bomba attım bas. Kazım bomba attım bas. Volki köşeye gel.
Gelebiliyor mu bana?
Volki
Dört numara.
Help!
köşeye gel. Tamam orada dur, orada dur, orada dur.
Bu adam bakmadan sıkıyor.
Abi bir şey yok.
Thank you.
Geliyor.
Volki aşağı git, Volki. Aşağı bak.
Cam cam basıyorum.
Bas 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 bas. Bravo Volki.
Tam bitti mi?
Onun içinden geçti. Bitti bitti.
İçinden geçti abi de.
Burada M yirmi dört var alacaksan.
Şunda da bir şey var galiba.
Beni de bitirdi.
altı x vardı şurada öldürdüm de.
M yirmi dört var, sekiz X var bak alacaksan orada.
A M R var. on mermili. sekiz x var. İstiyor musunuz?
A M R'ye geçeyim mi olmaz.
Abi ben alırım da mezara gittim ya. Mezardayım.
<laughs> Bak Kazım abinin bir şey, Ramazan abinin burada
Abi ecel işte. Mezara diyorlar ya ne götürecek kefenden başka.
M ben M yirmi dörde geçtim ya. Ben M yirmi dörde geçtim hocam.
İstiyorsan A
A M R var.
Orada da mı var A M R?
Yok o A M R'ymiş işte bu senin dediğin ev, evin içindeyim.
Hmm. A M R bende bir tane daha mı var orada?
Ne yapalım?
E alana alandayız. <laughs> Alan versin gideriz.
Abi kendinize bomba atsanız olur mu?
Olur mu?
Kendi
Abi insan arkadaşı ölmüş. Hala ne yapalım diye sorar.
Aa, bunun benzini yok. Aha.
Hı, bize sıkıyorlar.
La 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 la. Şu eve geçiyorum. Şu eve geçiyorum.
Tamam. Tamam.
Adam olabilir. Dikkat et. Nereden sıkıyorsun kardeş?
Bir daha.
Niye düşmüyorsun lan?
Düşmüyor valla.
Çek.
Düşmez ya, arkadaşım varmış ya.
Demek ki solda adam var. Şunlar abi. O tarafa gittiğine göre.
Bakıyorum.
Gördün mü adamı?
Abi üçe ikisiniz.
Marked a location.
Şurada ya. Kaldıracak herhalde onu. Aa. Sen defol.
Abi ikiye ikisiniz.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Hayır.
Abi oyun bu.
Abi öldü.
Elinize sağlık. Abi beni kaldırdılar mezardan geldim.
Victory belongs to us.
Evet o zaman hadi dans et.